Tsunami, tsunami, tsunami.
Öyle mi oğlum? Sen de mi bana tsunami diyorsun?
Büyük babam geldi. Biliyor musun? Büyük babam babama çok kızdı. Dedi ki onun artık şirkette de evde de hiç hakkı yokmuş.
Onun babası kral falan mı? Sahir'e bunu kim söyledi ha?
Büyük babam.
Öfkeyle fevri bir şey yapma. Lütfen Urmila anneanne.
Tamam tamam. Ahmak. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hı?
Sahir seni...
İyi günler baba. Baba, biliyorum. Sizin konuşmanız daha çok sürer. Sen de yukarı gelmezsin. Bu yüzden ben buraya sana sıcak bir çay getirmeye geldim. İç lütfen.
Bu kızı düşünüyor olman Sahir. Ki o senin her şeyin değil mi? Sen unutmuş olabilirsin. Ama bu kız yüzünden bizim ailemiz paramparça oldu Sahir. Ve sen onun için...
Yeter baba! Benim önümde benim eşime hakaret etmeye senin hiç hakkın yok. Hem baba, ailemizin paramparça olmasına gelince, ailemiz neden paramparça oldu? Bunu sen de çok iyi biliyorsun baba. Bu yüzden lütfen bir daha Sona'dan şikayet etme. Yoksa...
Yoksa ne?
Hey dünkü çocuk! Sen benim tolumu evlatlıktan mı reddedeceksin ha? Bana bak! Seni yakarım, mahvederim, paramparça ederim.
Çok eğlenceli.
Bu arada bir konuda Pari'ye teşekkür etmek gerek. Modilerin evinde boş duran çöplerin hepsini dışarı attı.
Hey nereye gidiyorsun sen? Korkak!
Büyük babam ne zaman buraya gelse babama bağırıyor.